Lan göt oğlanı.
Kes lan sesini.
Adam mı oldun lan sen?
Kes.
Turşu. Aslanım oğlum. Bugün odama girdim ve birden dehşet saçmaya başladım. Hayır, saçmadım. Bugün çok mutluyum ya. Hayır, sinirliyim. Hayır, şaşkınım. Sanırım duygularım biraz karmaşık. Düşünmek için dolabımın köşesine oturdum ve aniden kapşonumu çektim. Pardon, kapşonumu çekmedim. Elime kalem kağıt alıp yazmaya başladım. Rüzgar eser, tenin kavrulur. Sana kavuşmak benim son umudum. Bu ne boktan şiir deyip birden çıkıştım.
Bu ne boktan şiir ya?
Pardon, çıkışmadım. Masama oturdum ve uyudum. Burası hiç rahat değil dedim ve yere yattım. Sonra aniden kalktım. Aklıma üç günümü verip otuz beş rank kastığım videonun izlenmediği geldi. Ağlamaya başladım. İçim içime sığmaz dedim ve daha çok ağladım. Daha çok ağladım. Öyle ağladım ki yıprandım resmen yani. Öyle böyle değil. Yani bayağı bir enteresan bir şeydi gerçekten. Baksana şu tipe. Ay ne kadar çirkin. Sonra aklıma birden fikir geldi. Aydınlanmıştım. Sanırım bu şu ana kadar bulduğum en iyi fikirdi. Oh, şu an bile heyecanlandım. Yok ya, tırtmış. O kadar iyi değildi, evet. Vazgeçtim. Sonra tuvalete gittim. Bir güzel s**tım. Sanırım bu iyi gelmişti. Artık ne yapacağımı biliyordum.